Eyes in the sky, gazing far.
Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, şimdi burada e, G T A modu, mod, G T A mod diyorum, altını çizerek Recep İvedik modu. Rahatsız oldu hanımefendi. Bayan merhaba. <laughs> Hidra'yı görüyor musunuz, Hidra'yı? Hidra. <laughs> Evet, sahilde tatildeyiz. Evet, Recep İvedik tatil modu yapalım. Dostlar, e, bunu indirmek gerçekten e, bilgisayar üzerinde indirmek e, kolay ama birkaç metotları var. O metotlardan için ben bu içeriği hazırlamak gerçekten zor. Onun dipnot düşeyim. E, bunun için e, abi bana yardımcı olur musun dediğin zaman da bunun için belki önerebileceğim videolar var. Oradan da bakabilirsiniz. Açıklamalar kısmında veya yorumlarda kısımlarında o şekilde size yardımcı olmaya çalışırım dostlar. E, gerçekten kurmak e, zor ama Recep İvedik'le bir mod, Recep İvedik modu çekmek de gerçekten çok keyifli. Yürüyüşe baksanıza. <laughs> Kibar kibar, ne kadar kibar. Oğlum Recep, adam kalmadı lan. Oğlum bayanlar kaçtı. Nereye gitti bayanlar? Dilerseniz dostlar şöyle bir bakalım neler varmış. Ee, buraya Hidra'ya getirebiliyorduk. Bakalım daha... Oha babi. Hemen şuradan değiştiriyoruz. Bunu da beğenmedim. Başka ne varmış? Bu arabada olmaz. Ee, Recep İvedik'in kendi arabası da var arkadaşlar. Ee, sahilde olduğumuz için tatilde şöyle değişik hızlı ve öfkeliye binsin ya. Vallahi binsin. Şunu kaldıralım abi. Al sana hızlı öfkeli arabası değil mi abicim? Dostlar ona benzemiş ama baksana ya. Bayağı etkili. Bayağı iyi. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Oy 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 oy. <laughs> Güzelmiş. E, dilerseniz şöyle bir dolaşalım. Şey de e, gündüz, şimdi gece moduna akşama oluyor. Biz o zaman şöyle yapalım isterseniz sevgili dostlar. E, gündüzü time'ı biraz daha değiştirebiliriz. İsterseniz şöyle sabah modu, öğlen hatunların geleceği saat bence on birdir. Hadi on iki yapalım. Bakalım on ikide e, halk buraya geliyor mu? G T A'daki halk, halk. Halk, halk, halk. <laughs> Evet bakalım. Valla in abi, in, in. Bak bak. Bak bir de şu, şu mod da çok güzel dostlar. Bakın bakın. Bak şimdi. Basıyorum, hepsi geliyor. Koşun lan. Arabaya binin. Binin arabaya. Bak nasıl biniyor, görüyor musun?
Aha ne güzel. Bak o da koşuyor. Baba. Oğlum lan Recep abi şu adam at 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 adamı. Bak nasıl toplandılar görüyor musun? Ay cıvıl cıvıl değil mi? Vallahi yazı özledim ya. Bir yaz gelse de artık şöyle e, denize girelim değil mi? Baba bak şimdi bak. Hop. Alın size. <laughs> Vallahi süper ya. Oy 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 mükemmel. Dur dilerseniz arabayı değiştirelim dostlar. Bu e, bunu kullanmak da zor ya. E, gerçekten zormuş. Dostlar şöyle yapalım. Bu arabayı değiştirelim. Ne geldi ki? Bu ne ya? Yok abi, çok kötü bir araba.
Yine Ruslar buradalar, yine güzellikleriyle buradalar efendim. Sahilimizi kaplamış durumdalar.
Finlandiya mı?
Selami!
Olan bu Supercell var ya, Supercell'in bayrağına benziyor.
Şu sepete iki tane bira at da ben de gelirken alırım.
Dur. Bir dakika.
Bu kata gelince alırım.
Ama bayrağa saygılı olmamız gerekiyor. Evet. Ne kadar Supercell'i sevmesem de, hani Supercell derken Clash of Clans e, yapımcıları Supercell şirketi.
Bana bak kadın. Abuk subuk konuşma. Daha önce senin bu sepetinden çektiğimde olanları biliyorsun. Sinirimi bozma. İki bira çeksen ne olur, komşu öldü mü?
Ne kadar sem sevmesem de evet, bayraklarına saygılı olmamız gerekiyor.
Kabız!
Antalya'yı Ruslar bastı.
Ama biz bu Türk bayrağını koyamıyor muyuz abi?
Vay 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 anam vay ya, bunlar insansa ya yemin ediyorum ben o zaman hayvanım ya.
Şöyle bir tane vurayım bakayım ne oluyor. Abi hiçbir şey olmuyor. Tamam bırak abi. İn abi in. Recep in abi. İn. Heh. Ya oğlum bir abi sözü dinle lan. Şakirlik yapma bak. Heh. Seviyorum seni. Allah başımızdan eksik etmesin. Şimdi dostlar şöyle bakalım neler varmış. Ee, bunu yaptık ama bir dakika dostlar, şöyle yaptığım zaman da aa bu da koruma var. Ee, şu neydi ya? Ne geldi lan? Oğlum bir şey geldi. Ne geldi lan? Bir dakika Recep, şuraya geç abi. Şunun üzerine bir çıksana moruk sen. Heh. Çık moruk şunun üzerine. Heh. Adam aferin sana. Aferin. Tamam. Recep abi burada kal, tamam mı? Tamam. Recep abi burada kalırken biz nereye attı oğlum? Oğlum nerede dandik ara şeyler var? E bir dakika şöyle otobüs bulalım abi ya. İnsanları otobüse dolduralım. Da burada otobüs hangisi ki? Dur şu tam adamın üzerine otobüs e, atacağım. Bakayım ne olacak. Dur. Culture Chris. Abi yabancı bunlar ya. Bunlar e, şey değil. Felon olamaz mı? Bakalım. <laughs> Adam a, o, o, arabanın altında kal. A, oğlum adam nerede lan? Oğlum adam gitti lan. Adamı göremiyorum abi. Siz görüyor musunuz?
Moruk dolduracağım burayı, durun. Ee, aslında farklı paint. Tamam, bir dakika fixleyelim hemen. Burada bir dakika dostlar. Arabayı tekrar geri gelirim. Bir dahaki videolarda farklı farklı içeriklere bakarız. Tamam. F B I arabası alamıyoruz. Tamam. Hemen şu fix bir daha kaldıralım. Okey, tamam. Şimdi bir dakika şu Cars arabaya gelelim tekrardan. Keyifli bilmiyorum. Ee, a, bu da Recep İvedik'in işte bu modu değiştirecekler. Buradan fiyat geliyor işte. Ee, bilgisayar üzerinde yüklüyse, bilgisayar üzerinde eğer yüklüyse arkadaşlar sizden e, lütfen şey yapmayın. E, yedeklemeyi ke-, kesinlikle unutmayın. Eğer verileri bozarsanız e, G T A çalışmayabilir. Onu da dipnot düşelim. Şimdi bu ne lan? Bu arada arkadaşlar, uy, tır geldi lan. Tıra baksana. Abo, her tarafta oldu moruk. E, bu arada kırk dört Malatya değil mi? kırk dört like, bu videoya kırk dört like atarsan Malatya'da bu arada sevgiler ve saygılar olsun. Hani plaka plaka gidiyoruz sevgili dostlar. Sizden kırk dört like bekliyorum. İlk kırk dört like atan yazsın. Umarım tam bir Malatya'ya denk gelir. O da güzel bir tesadüf olur. Dilerseniz bir tane daha şöyle bakalım. Abi bu neydi ya? Şuna mı baksak? Oğlum araba bir çıktı şuradan. Heh. İstediğim araba tipi yok. Şu neymiş abi? Oğlum nerede dandik araba var hep beni buluyor ya. <laughs> Şunun tipe baksana. Şerif arabası. Ha. Zion neymiş? Yok abi. Bir dakika. Şöyle yapalım. Abicim bak güzel kardeşim. Abi kırk tane araba var. Oğlum lan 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 patlayacak. <laughs> Patlayacak, kafamıza inecek. Al ikinci etti. Siz yeter ki e, isteyin abi. Bak hemen geliyor. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ya da şöyle yapalım dostlar. Ee, F on altıyı Hydra'yı alalım abicim. Hydra neredesin? Umarım buradasındır. Tamam. Hydra'ya bin abi. <laughs> Binişe baksana. Vay vay, o göbeği nasıl kaldırdın? Salih abi. Recep ya, efsane efsane. Dostlar şimdi şu dördü F, F dördü çıkalım. Basalım derken gitmiyor. Ha şimdi gider. Hop hop hop. Geri vites taktım. Birader çık oradan.
Dostlar bunun tarzı videoların gelmesini istiyorsanız lütfen e, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Abi bu Hydra değil mi ya? Hydra. Aa kalkmıyor. Kalksana ulan. <laughs> Milleti rahatsız ettin Recep abi, bak ayıptır yani. Kadına bak. Moruk bayağı bak, bak kaldı orada. Çıkamaz ki o. Bak o çıkamayacak. Bak izleyin şimdi bak onu. Baba. Abi işte oyunun bak bak. Bak izleyin şimdi. Şimdi izleyin abiler, bakın bak. Hadi. Hop sürüklüyorsun bak geliyor. Yavaş yavaş. Şuraya yapıştır şunu. Hop gezdiriyorum bak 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 Recep gezdiriyordu bak. Of gördün mü? Bak yine geliyor. Bak. Dur onu yakacağım. Onu onu yakayım ama nasıl yakarım onu? Oğlum ka- kadın Recep'i sevdi ha, hakikaten var ya, İvedik'i sevdi bu, bırakmıyor peşini baba. Neyse abi bırakalım şimdi, hiç uğraşmayalım. Hop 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 tamam. Dostlar şöyle yapsak mı yapsak? Abi bu ne ya? Uçağa bak. Kalkmıyor. <laughs> Uçak kalkmıyor lan. <laughs> Uçağı kaldıramadık ya. Vallahi billahi. Hop. Kırılmıyor da, bozulmuyor da, patlamıyor da. Hadi şuraya dalalım o zaman. Ee, videonun sonuna yavaş yavaş gelelim dostlar. Şurada şimdi biraz kaos çıkaralım. G T A'nın kaosu şurada galiba. Hop, bayanlara bak. Uçuyor, uçuyor. <laughs> Bayanlar uçuyor vuruk vuruk, yok artık. Bak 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 işte bu ya. Bak harekete bak, al sana hop. Görüyor musun bak. Oğlum karı kaldı lan. Oy, oy. Tamam güzel. Evet dostlar, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalınız. <laughs> Çok güzel ya. Nasıl indiriyoruz izleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz izleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan.
Bu ya. Ne uğraştırıyorsun beni sabahtan beri? Nasıl indiriyoruz? İzleyin bak. bir, iki ve üç. üç lan. Bu ya.